Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özel komutlara bakacağız. Bunların bazıları arkadaşlar kod bloklarıyla yapılamıyor. Bazıları da bu sürümde değil. Yani telefonlardaki Pocket Bedrock Pocket Edition'da değil. Birinci komutumuz mand. Ya. Bu ne? Şimdi şöyle basayım. Bu bize tahta balta veriyor. Ama bu garip. Nasıl mı? Bu şimdi World Edit tahtası. İlk önce mand yazıyorlar. Sonra da alıyorlar. Sonra arkadaşlar bunu atıyorsunuz. Sonra şuna indirip açıyorsunuz. Görmüş olduğu gibi burada bir yer açtı. Tabii buraları ben önceden yaptım. Sonra bunu tekrar tekrar yaptığınızda böyle iniyor işte. <coughs> Kusura bakmayın, ben biraz hastayım. Bunlar ama bu sürümde olmadığı için mesela yazayım şimdi. Şimdi buraya slash slash, bakın slash slash yazdım, sonra da mand, bakın diyorum, görmüş olduğunuz gibi bilinmeyen komut diyor. Bu aslında bilgisayarlardaki Minecraft Java'nınki. Şimdi bir de set'e deneyeceğiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi slash slash seti böyle burada bir sürü şey çıkardı. Ama bu aslında çalışabilir. Set çalışmıyor. Bu da yalan. İki sonra tabii bunların komutunu da göstereceğim. Bu oyunda olan bir komut. Hepsine komut yazdım. Şöyle bu.
Telefonu bulabilir mi?
Görmüş olduğunuz gibi Steve tüm oyunculardan bahsetti.
Gelirim buraya. Buradan giderim gidersen.
Mit Magiciano bunu şimdilik böyle Steve yaptım.
Geri geleceğim.
Ama güzel bence.
Şimdi bunların komutlara geçiyoruz. Birincisi mount burada say. Tabii sizin slash yazmanıza gerek yok başta. Sonra slash slash mount yazıyoruz. Mount da yazabilirsiniz. Siz bakın. Ben pek iyi göremediğim için. Diğeri de zincir koşulda her zaman eski give it p voodoo axe. İkincisi ise bu da sadece sayıda önemli slash. Say slash slash set. Sonra buna gidiyoruz. Exit execute at e eşit küçük parantez type eşittir item virgül name eşittir. Şu bakın şu tırnaktan yazıyorsunuz. Şu tırnak. Sonra buraya tahta balta yazıyorsunuz. Artık boşluk bırakabileceksiniz. Sonra parantezi kapatıyorsunuz. 3 tane dalga işareti fill. Dalga işareti, dalga işareti -1 yazıyoruz. En sondaki dalga işaretiydi. Buradaki. Sonra slash slash -1 slash, ay yanlış okudum. Slash dediklerim aslında şeydi. Şu en son dediklerim. Tekrar söylüyorum. Son söyleyeyim. Neyse zaten siz okumuşsunuzdur. Sonra boşluk bırakıyoruz. 5 sonra da dalga işareti 5 sonra da ear yazıyoruz. Şimdi sonra attığımızda gidiyor işte. Buna ise yine say. Sonra dur yanlış geldim. Bu sefer bunu da say. Bakın Android'de, bu Android'deyseniz bu işareti buna basılı tutuyorsunuz, çıkıyor. Eğer iPhone'daysanız ve ondan yoksa şuna basılı tutun, bu çıkacaktır. Sonra Sonra S harfi, E harfi yazıyoruz. Sonra da et here yazıyoruz. Sonra da diğerine yine say yazıyoruz. Tüm oyunculardan bahset. Sonra buraya bakın, Steve yazmanız önemli. Ay yanlış. Dur. Steve yazmanız önemli. Kim olduysanız ondan bahsedebileceksiniz. Sonra sayın Steve tüm oyunculardan bahsetti diyecek. İsterseniz deneyelim. Bakın. Evet, Steve tüm oyunculardan bahsetti. Evet, video bu kadardı. Yani böyle yeni komutlar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hatta 80 like'a az kaldık. 80 like'a özel. 80 like'a özel. En özel oyunlar seçeceğim. Yorumlardan sizin yazdığınız oyunlardan seçeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Yakında yeni video gelecek.